Mesela geçenlerde bir kardeşimiz sormuş. Ee, yani hep genellikle onu soruyorlar. Allah'tan önce ne vardı? Allah'tan önce, Allah'tan sonra denmesi için haşa, yani böyle zaten biz demeyiz de, e, zamanın dışında olan bir varlık bunu anlayabilir. Allah zamanın dışındadır. Zaman sonradan yaratılmış, yani insanlar için yaratılmış bir kıyaslama metodu. Bakın daha önce de söylemiştim. Bakın bir ses vurduk değil mi?
Evet.
Şimdi e, ikinci kere bir daha vuruyorum. İkisinin arasında bir kıyas yaptık. İki sesin arasında. Kafamızda, aklımızda bir inanç oluştu zaman diye. Bir algı oluştu. Yani onu ona kıyasladık. Kafamızda kıyaslamadan kaynaklanan bir inanç. Bu kıyaslamadan kaynaklanan inancın adına zaman deniyor. Öyle bağımsız bir şey yok dışarıda zaman diye. Onun için e, Allah zamanın tamamen dışında. E, o zaman da tabii öncesinde ne vardı diyemez. Yani zaman olmayınca değil mi?
Evet.
Önce sonra diye bir şey kalmıyor. İnşallah.